Selamünaleyküm dostlar. on dört Haziran tarihinde son gelişmelerle karşınızdayız. Önemli gelişmelerden bahsedeceğiz. İki büyük tatbikat, Baltops yirmi üç ve Air Defender tatbikatına yönelik yeni görüntüler, Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki çatışmalar, Lübnan'ın memur maaşlarını ödeyemeyecek duruma gelmesi, A B D Dışişleri Bakanı ile NATO Sekreterinin görüşmesi, Kosova'da çıkan gerginlik ve bunun dışında seçtiğimiz çok sayıda gelişmeyle karşınızdayız. Dün yayınladığımız haberde dostlar, bir kardeşimizin, Doğu Türkistanlı kardeşimizin Kazakistan'a iade kararı alındığını ifade etmiştik. Oradan da Kazakistan Çin'e iade edecek. Kısacası Doğu Türkistanlı kardeşimizin Çin tarafından öldürülmesi bekleniyor. İçişleri Bakanlığı'nın iade kararını aktarmıştık. İstanbul Valiliği iade kararı vermişti. Kardeşimizin gözyaşlarını görmektesiniz.
Мен Қайрат Тұрлыбек Жұмасынұлымын. Мен Қытайдан қашып келген қазақ болатынмын. Менің ұлтым қазақ, мемлекетім Қазақстан, президентім де қазақ болып тұрып, мен ешқандай азаматтық, не ешқандай статус Қазақстаннан ала алмадым. Мен пана іздеп Түркияға келіп, Түркияда мен міне ары қарай кетіп қалуыма мүмкіндік болмады. Анкарада Канада елшісінде қағаз өткізейін деген ешқандай мүмкіндігім болмады.
Çin'in Doğu Türkistan'daki zulmünden kaçıp Kazakistan'a sığınan fakat Kazakistan tarafından da kabul edilmeyen kişi mazlumların kapısı Türkiye'ye sığındım açıklamasını yapmıştı. Kayret Yerlibeke'den bahsediyoruz. Kendisi geri gönderilecek. Yaptığı açıklamada ben Kazak Türk'üm, beni geri göndermeyin şeklinde kendisinin üzücü görüntülerini maalesef görmektesiniz. Düne gidelim. Dün bilindiği gibi Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le Cumhurbaşkanı Erdoğan arasında görüşme yapılmıştı. Fakat bu görüşme sırasında Ermenistan ve İran boş durmamış durumda. İran psikolojik olarak Ermenistan'la fiziksel olarak saldırı gerçekleştiriyor. İlk başta İran'la başlayalım. Erdoğan'ın Azerbaycan'a gittiği gün İran resmi haber ajansı İRNA'dan haber görmektesiniz. Haberin başlığı Erivan, Bakü'nün Karabağ'da etnik temizlik yapma ihtimalinden ciddi endişe duyuyor şeklinde. Azerbaycan'ın sözde burada etnik temizlik yapacağı haberi servis edilmiş. Yine İran dostlar zavallılığını göstermeye devam ediyor. Kaşkay Türklerini tutuklamaya, bilinmeyen yerlere götürüp infaz etmeye devam ediyor. Buna ilişkin Kaşkay Türklerinin medyasında da haberler paylaşılmış. Ermenistan terör devletinin Azerbaycan'a yönelik provokasyonu devam ediyor. Nahçıvan'daki saldırıdan da bahsederiz. Amerika'da büyük bir savaş bekliyor. Dolayısıyla Amerika Ermenistan'daki vatandaşlarını Ermenistan-Azerbaycan sınır bölgesi ve Karabağ'ı ziyaret etmemeye çağırmış durumda. Amerika'da bölgede çatışma ihtimalinin yüksek olduğunu ifade ederken dün beklenen çatışmalar aslında sürpriz bir şekilde Nahçıvan civarında yaşandı. Ermenistan ve Azerbaycan arasında gerilim yeniden artarken Erivan, Azerbaycan'ın Nahçıvan ekslavını çevreleyen çeşitli noktalara saldırı gerçekleştirmiş durumda. Azerbaycan ordumuzun da karşılık verdiği ifade edilirken Ermeni teröristler tarafından çeşitli haberler paylaşılıyor.
Bu bölgede çatışmalar devam ederken Avrupa Birliği de Azerbaycan'ı suçlayan açıklamalarda bulundu. Öncelikle haberin başlığı, Avrupa Birliği Azerbaycan-Ermenistan arasında gelecek ay Brüksel'de yapılacak görüşmelerden umutlu olduğunu söylerken daha sonrasında aslında iki yüzlü bir açıklama yapıldı. Biz açıklamanın önemli kısımlarının altını çizdik. Josep Borrell şunu söylüyor. Azerbaycan'ın Laçin koridoruna kontrol noktası kurmasının barış süreci için güven tesis etme çabalarına aykırı olduğunu iddia ederken Avrupa Birliği'nin uluslararası toplumun Azerbaycan'ın bu noktaya kurduğu kontrol noktasını kaldırmasını istediğini ve Avrupa Birliği'nin bunu zorla yaptırma gücü olmadığını savunuyor. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell Fontelles'ten bahsediyoruz. Azerbaycan'la Ermenistan liderleri arasında yirmi bir Temmuz'da Brüksel'de yapılacak toplantıda soruna tümüyle çözüm bulunması için umut olduğunu ifade ediyor. Borrell, Strasbourg'da düzenlenen Avrupa Parlamentosu Genel Kurulu'nda Azerbaycan'la terör devleti Ermenistan arasındaki ilişkileri ve Karabağ'daki durumu ele almış durumda.
Y el corredor de Lachin está fuera del área de responsabilidad de la misión.
Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından dün şu açıklama yapılmıştı. Nahçıvan istikametinde mevzilerimiz yoğun ateş altında kaldı açıklaması yapılmıştı. Yani Ermenistan sadece Karabağ değil, an itibariyle Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'ne de saldırmış durumda. Sadarak ilçesine bağlı Haydarabad yerleşim yönünde bulunan mevzilere ateş açılmış durumda. Bu sırada ise Avrupa Birliği'nden Ursula von der Leyen, Arjantin temasları kapsamında başkent Buenos Aires'te Arjantin Devlet Başkanı Alberto Fernandez'le bir araya geliyor. Bu notu da düşelim. Diğer haberlerimizi aktaralım. Lübnan'a gidiyoruz. Lübnan Başbakanı Haziran ayı memur maaşlarını ödeyemeyeceklerini açıkladı. Mikati Başkanlığı'nda gerçekleşen Bakanlar Kurulu toplantısının ardından yazılı açıklama yapıldı. Lübnan resmi haber ajansı N N A'dan bahsediyoruz. Mikati, Lübnan Meclisi'nin memurların maaşları için ek ödeme kararı alamadığını, dolayısıyla maaşları ödeyemeyeceklerini duyurdu. Nüfusun yüzde sekseni yoksulluk sınırında olan Lübnan'dan bahsediyoruz. on dört Mart'ta kara borsada yüz bin Lübnan lirası seviyesine işlem gören doların bir anda yirmi bir Mart'ta yüz kırk bin liraya çıkarak yeni bir rekor kırdığını ve sürekli yükselmeye devam ettiğini hatırlatalım. Yine dostlar, A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken, NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'le görüşme gerçekleştiriyor. Stoltenberg resmi ziyareti kapsamında Washington'da daha sonrasında ikili basın açıklamalarda bulunuyor. Blinken, Stoltenberg'a şunları söyledi. İttifak tarihinin en kritik dönemindeyiz. Gösterdiğiniz liderlik için teşekkür ediyorum. Gelecek ay düzenlenecek NATO Vilnius zirvesinin önemli bir dönüm noktası olacağını işaret ediyorum. Zirvede müttefiklerin NATO'nun beşinci maddesine olan bağlılığını teyit edeceğini ifade eden Blinken, savunma kapasitesinin arttırılmasının beklendiğini söylüyor.
Eski İtalya Başbakanı Berlusconi'nin evinin önünden çeşitli görüntüler paylaşılmış. Milano'daki San Rafael Hastanesi'nde tedavi gören eski İtalya Başbakanı ve sağ koalisyon iktidarı ortaklarından Forza Italia Partisi'nin liderinin vefatı dolayısıyla sevenleri ve bazı partililer Arcore kasabasındaki villasına giderek villanın girişine çiçekler ve pankartlar bırakıyor. Kosova'nın kuzeyinde Kuzey Mitrovica'da yirmi dokuz Mayıs'ta NATO'nun Kosova'daki barış gücü KFOR askerlerine yönelik saldırıdan sonra bir kez daha gerginlik olmuş durumda. Gözaltına alanların yargılanmasına başlandı. Dolayısıyla kısa süreli gerginliğin ardından ülkemizde bilindiği gibi bu noktaya gelmişti. Fakat ülkemizin şu anda KFOR bünyesinde görev yapmadığı ifade ediliyor. KFOR'da daha çok şu an İtalyan askerler var. Onlar da durumu kontrol altına aldıklarını ifade ediyor. Yine Baltops yirmi üç tatbikatına yönelik Amerika tarafından görüntüler paylaşılmış. Defalarca bahsettiğimiz için tekrar etmiyoruz. Sadece yeni görüntüleri görmektesiniz. Ülkemiz ve İsveç gibi ülkelerde bu tatbikata katılım sağlıyor. Yine NATO Hava Kuvvetleri'nin en büyük tatbikatı devam ederken tatbikata ilişkin Peçi, Arma'yı, Flama'yı görmektesiniz. Bugün itibariyle Bayraktar ve Roketsan'ın da NATO savunma toplantısına katılacağını not düşelim. Türkiye'den bu iki firma davet edilmişti. Daha doğrusu Bayraktar demeyelim, düzeltme yapalım. Baykar ve Roketsan. Yine Kırgızistan dostlar Rusya'dan Mi on yedi helikopterlerini satın almayı planlıyor. Açıklama Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov tarafından yapılırken Bayraktar ve Peçora yani uçaksavar füze sistemini satın aldıklarını hatırlatan Lavrov aynı zamanda tamamen yeni silahlar dahil olmak üzere Rusya'dan Mi on yedi helikopterini satın almayı planlıyoruz açıklamasını yapıyor. Kuveyt Devleti de Milli SİHA Bayraktar T B iki satın aldığını duyurdu. Bayraktar T B ikinin iki bin on dokuzda çöl şartlarında yirmi yedi saat üç dakika havada uçarak Amerika, Avrupa ve Çinli firmaları geçtiği iddia ediliyor. Yine Suudi Arabistan on dokuz Haziran'da Sudan krizini çözmek üzere zirve düzenleyeceğini açıkladı. Zirveye Katar, Almanya, Mısır, Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği yetkilileri katılacak. Oysa ki geçen günlerde Sudan Dışişleri Bakanlığı'ndan yetkili arabulucu Türkiye olmalı açıklamasını yapsa da Suudi Arabistan'ın ısrarla Türkiye'yi toplantıya davet etmediğini görmektesiniz. Riyad yönetimi iki yüzlü tutumunu sürdürürken şu ana kadar hangi barış görüşmesinde başarı elde etmişler, bu da soru işareti. Yine bunun dışında Afganlar Pakistan'dan zorla sınır dışı edilmeye başlandı. Pakistanlılar zaten kendilerine bakacak ekonomik güçlerin olmadığını, dolayısıyla ülkedeki Afganların sınır dışı edilmesi gerektiğini ifade ederken an itibariyle bölgeden de bu şekilde haberler servis ediliyor. Yunanistan medyasındaki haberi görmektesiniz. Ülkemizin Lozan Antlaşması'nın yeniden müzakere edilmesi için gerilim oluşturduğu iddia edilmiş. Yunanistan Dışişleri Bakanlığı eski Büyükelçisi ve danışmanı Panagitos an itibariyle açıklamalarda bulundu. Türkiye ile karasularının da müzakere konusu olabileceğini söylerken burada Ege, Güneydoğu Akdeniz ve daha geniş bir bölgeden bahsediyoruz.
Lozan Antlaşması'nın revizyonu için erken olduğu uzun zamandır biliniyor. Çünkü bu Türkiye'nin Ege ve Güneydoğu Akdeniz'de ülkemiz aleyhine revizyon planlarına engel teşkil ediyor. Yunanistan ve Lozan Antlaşması'nın yüzüncü yılında müzakere edilebildiğini Türk medyası söylerken aslında durum böyle değil. Türk medyası halkını kandırıyor değerlendirmesinde bulunurken Kahramanmaraş depreminin ardından yumuşayan Türkiye-Yunanistan ilişkilerinde Yunan kanadından şaşırtan açıklamalar gelirken eski Yunanistan Dışişleri Bakanı Türkiye ile kara sularını müzakere edebileceklerini ifade ediyor. Barışın sağlanmasında Lozan Antlaşması'nın önemli rolü var iddiasında bulunurken Yunanistan'ın kara suları üzerindeki resmi konumundan da bahsedilmiş durumda. Yunan medyası şu değerlendirmeyi yapıyor. Bu aynı zamanda Yunanistan-Türkiye ilişkilerinin önemli ölçüde gelişmesi ve tansiyonun düşmesi için de gerekli bir koşuldur. Çatışma noktalarını yumuşatma ve anlaşmazlıkları barışçıl yollarla çözme çabalarının savaş tehdidi altında başarıya ulaşamayacağı açıktır değerlendirmesi yapılırken biz de bu haberleri aktarmış olduk. Hoşça kalın.